Cümleten selamun aleyküm. Videoya başlamadan önce katıl üyeliğinden bahsetmek istiyorum. Katıl üyelerinin son 3 aylık kazancını gönderiler kısmında paylaştım. Unutmazsam bu videonun açıklama kısmına da koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Katıl üyesi olunca benim her gün neyi alıp neyi sattığımın bilgisine ulaşmış oluyorsunuz. Genelde şu anda bir gün alım yapıp bir günü boş geçiriyoruz. Herkesin katıl üyesi olmasına gerek yok. Bu bir zorunluluk değil. Benim belli bir sermayem var elimde. 100 bin lira, 200 bin lira. İşte bunu bir değerlendirmek istiyorum. Böyle orta vadede diyenler için katıl üyeliği oluşturdum. Zaten ücreti de düşük bir ücret. Bunu da sizden gelen talep doğrultusunda yaptım. Son 3 ayda da güzel kazançlar elde ettik. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Bugün iki tane farklı konudan bahsedeceğim. Aslında bu iki konuyu biraz iç içe geçirerek anlatacağım. İlk konumuz yapay zeka, yapay zeka yatırımı. İkinci konumuz tarla yatırımı. Malumunuz yapay zekanın işte çoğu iş kolunu bitireceği söyleniyor malum. İşte bir örnek verelim. Hani doktorluk bitecek diyenler var. Belki cerrahlık devam edebilir. Çünkü o yapay zeka o el becerisini gerçekten ustalığı yapabilir mi bilmiyorum. Onu zaman <laughs> gösterecek ama şu an için yapay zeka doktorların işini elinden alabilir. Nasıl alabilir? Şu an bir doktora gittiğinizi düşünün basit bir rahatsızlıktan dolayı. İşte ne diyor sana? Sana hiç dokunmuyor doktor. Gel, neyin var? Böyle böyle, tamam, git kan tahlili yap, film çektir, idrar ver. Sana hiç dokunmuyor. Sen gidiyorsun bu tahlilleri yaptırıyorsun. Sonucu doktor bakıyor sonuca. Ha tamam, şu şu ilaçları kullan, bitti. Yani bu yapay zekanın pekala yapabileceği bir şey. Ha sonucu doktora göstermişsin, ha yapay zekaya göstermişsin. Çok bir fark yok gibi. Peki yapay zekanın başaramayacağı işler yok mu? Var. En basitini söyleyeyim. Yapay zeka benim karnımı doyuramaz. Bir insanın en temel ihtiyacı yeme içme. Hani 3 gün susuz yaşayabiliyor ortalama bir insan. 3 hafta kadar da aç yaşayabiliyoruz ama 90 güne kadar, yani 3 ay aslında bir insan hiçbir şey yemeden sadece su içerek de yaşayabilir ama tabii arada bilinç kayıpları falan olacaktır. Şimdi benim en temel görevim, aslında bakacak olursak tüm insanlığın en temel görevi. Birinci görevimiz karnımızı doyurmak. Hani günde hani 2 öğün yemek yiyen de var. 5 öğün yemek yiyen de var. Hani az yiyip sık yiyenleri kastediyorum. Ondan sonra giyinmem lazım. İkinci temel ihtiyacım. Çıplak gezemem. Üçüncü olarak da bir yerde barınmam gerekiyor. Yani başımı sokacağım bir evimin olması lazım.
Kısacası yapay zeka karın doyurmaz ama bu videoda ben yapay zeka ile karnımızı nasıl doyururuz? Yani yapay zeka yatırımından bahsetmek istiyorum. Yapay zekanın tabii ki çalışabilmesi için enerjiye de ihtiyaç var. Özellikle nükleer enerji yatırımı. Yani nükleer enerjiye yatırım yaptığınızda aslında dolaylı olarak yapay zekaya da yatırım yapıyor olabilirsiniz. Aynı şekilde temiz enerjiler yine yapay zekanın ihtiyaç duyduğu enerjiyi karşılayabiliyor. Ben de bunu biraz araştırdım. 9 tane yapay zeka fonu var. Bunların sizlerle performansını paylaşmak istiyorum. Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir bu video. Sadece bilgi verme amaçlıdır. Aylık olarak en az getiriyi sağlayandan en çok getiriyi sağlayana doğru gidelim. ITY aylık getirisi %5, yıllık getirisi henüz oluşmadı. ZEY aylık getirisi %2, yıllık getirisi %65. KIB aylık getirisi yine %2 civarında, yıllık getirisi %13. GPT aylık getirisi %3.7, yıllık getirisi %36. RUT aylık getirisi %8.9, yıllık getirisi henüz bunun oluşmamış. DTZ aylık getirisi %9.2, yıllık getirisi %30. YJK aylık getirisi %10, yıllık getirisi %20. YTD aylık getirisi %10.4, yıllık getirisi %47. Son olarak YAY aylık getirisi %14.6, yıllık getirisi %29. Aylık en fazla getiriyi YAY fonu sağlamış. Yıllık olarak ise en yüksek getiriyi ZEY sağlamış %65, ama yine de altın kadar bile kazandırmamış yıllık bazda değerlendirdiğimizde. Yani bu yapay zeka fonları aslında vasat diyebilirim. Bazılarının aylık getirisi çok iyi ama işi biraz uzatınca yıllığa vurduğumuzda çok da iyi bir performans sergilememişler. Peki bir de nükleer enerji fonu var. Ondan zaten bir tane var galiba. URA diye. Bunun da aylık getirisi %7. Henüz yıllık getiri oluşmamış. Bu fonlar arasında katılıma uygun fon yok. Ama eğer siz Türkiye'de yani yerli yapay zekaya yatırım yapmak istiyorsanız Aselsan bence Türkiye'nin yapay zeka şirketi olarak kabul edilebilir. Dediğim şekilde bir yatırım tavsiyesi değil. Hani bana soracak olursan abi Türkiye'de yapay zeka şirketi kim? Ben derim ki Aselsan. Yani örnek olarak söylüyorum. Şimdi bu bir kenarda dursun yapay zeka <laughs> yatırımı. İnsanın ikinci dedik temel ihtiyacı giyinme. O da çok önemli değil bence. Çünkü ben zorda kalırsam çuval bile giyerim. Yaprak koyarım. <laughs> Tamam mı? Üçüncüsü barınma ihtiyacı. Ha işte burada biraz sıkıntı var. Özellikle günümüzde barınma ihtiyacı çok yüksek fiyatlar. Ev fiyatları çok yüksek. 1+0 daire bile alacak olsan Dünyanın parasını ödeyeceksin. Aylarca belki çalışman gerekecek. İşte 1 milyon lira etse o dairenin fiyatı 1 milyon lira için sen ayda 30 bin lira maaş alıyor olsan kaç sene çalışacaksın? Peki biz nasıl yapalım? Yani hem biz yapay zekaya yatırım yapalım hem de yapay zeka ile mücadele edelim. Hani ben diyorum ya, tüm varlığınızla tek bir yatırıma odaklanmayın. Burada mesela ben yapay zekayı, enerjiyi anlattım diye varını yoğunu bunlara yatırma gidip. Yani onu kastediyorum. Peki yapay zeka eğer bizi korkutuyorsa, bizim işimizi elimizden alma durumu varsa ne yapabiliriz? Tarla yatırımı. Böylece dengelemiş olursunuz. Nasıl dengelemiş olursunuz? Yani benim portföyümde hem yapay zeka fonlarım var, hem enerji fonlarım var ya da hisseleri de olabilir. Ama bir de tarlam var. Bugün Anadolu'da küçük bir tarlayı 50 bin lira ile 100 bin lira arası bir fiyattan alabilirsiniz. Çok büyük bir tarlaya ihtiyacımız yok. Bunu niye söyledim? Bunu şu yüzden söyledim. Hani yapay zeka benim karnımı doyuramaz. Ama eğer benim bir tarlam varsa ekerim tarlamı, tamam mı? Orada yetiştirdiğim ürünle bir güzel karnımı doyururum. Eğer bir tarlam varsa ev fiyatlarının çok yüksek olması önemli değil. Tarlama bir çadır atarım, çadır kurarım, tamam mı? Orada yaşarım. Etrafında çitle böyle çeviririm. Bu yasak değil. Tarlaya hani ev yapamıyorsunuz ama bir çadır koyabilirsiniz. Hani kanunlar buna izin veriyor. Bakın hem temel ihtiyaçlarımı karşılamış oldum. Hem de orada yani hiç kimseye muhtaç olmadan yaşıyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Bir gün yapay zeka benim işimi elimden <laughs> alsa bile. Çünkü sonuçta şöyle düşünün değerli dostlarım. Yani benim mesela televizyona benim ihtiyacım var mı? İnternete, sosyal medya, sinema, konser, tiyatro, futbol. Ya bunların hiçbirisi aslında benim temel ihtiyacım değil. Ya cep telefonu bile benim temel ihtiyacım değil. Bakma. Hani bu zamanın getirdiği bir zorunluluk olmuş. Eğer benim karnım açsa önceliğim karnımı doyurmak. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani en kötü senaryoyu çizdim şu anda, biliyorum. Elbette ben dünyanın öyle bir seviyeye gelmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü insanlık buna bir çözüm bulacaktır mutlaka. Asla böyle bir aşamaya gelmeyeceğiz ama en kötü senaryoyu çizdim arkadaşım. <laughs> Yani hayal benim hayalim değil mi? Çizdim, böyle bir senaryo çizdim. İşte öyle bir zamanda, öyle bir durumda o alacağın ufacık tarla seni hayata tutar, senin yaşamanı sağlar. Dediğim şekilde böyle bir şey olsun istemeyiz ki bence de olmayacaktır. Hani insanoğlu her şeye dediğim gibi bir çözüm buluyor, buna da bulacaktır ama küçücük bir toprak parçasına sahip olmak iyidir ya. Evet, benim belki borsada yatırımım var, işte Bitcoin vesaire, bunlar portföyümüzde var ama ben derim ki kıyıda köşede hiç değilse ufacık da olsa bir tarlanız olsun. Bugün bir cep telefonu zaten olmuş 50 bin lira, tamam mı? Ondan belki daha <laughs> ucuza tarla var. Cep telefonundan daha ucuza. Hani 100 bin liraya da cep telefonu var. Hani bir tarla almak zor olmasa gerek.
Bir 50 bin lirayı biriktirirsiniz 5-6 ay içerisinde. Yani üstelik bir masrafı yok. Yani alıyorsun öylece duruyor. Durduğu yerde değer kazanıyor. Bir şey yapmana gerek yok. Hani orada bir işlem yapmana gerek yok. Hani bir ev alsan işte orasını burasını yaptıracaksın evin kiraya vermek için. Bir de aldığın tarla eskaza bir şekilde imardan falan geçerse o zaman yaşadın. O zaman köşeyi döndün. Kısmet işi tabii ki. 9-10 tane tarlan vardır. Zaman geçer 5-6 sene. Aa, bir tanesi imardan geçmiş. Yeter. Yeter abi. <laughs> Daha ne isterim? Bugün pazar günü olması münasebetiyle böyle bir video çekmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tabii burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Sadece bir bilgi verme amaçlıdır. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.